Ben de senin arkana bineyim.
Buradayım gel.
Sen de Simon'un o üst tarafı var ya, silah yere. Oraya bin. Biz gidiyoruz. Haydi bakalım. Güzel bir görev olsun.
Bindin mi?
Herkese başarılar.
Bindim bindim.
Neredesin?
Teşekkürler.
Bunu da geçeceksek amına koyayım. Dün bayağı geçemedik yani burayı.
Neredesin?
Bas. Oğlum bindim bindim.
Ya ben
Ha bindin mi? Makineye oturmadım.
FIFA gibi sıkıntı yapmıyorum ya.
Yanına oturayım dedim ya.
Ha tamam.
Zaten oynuyoruz. Eğleniyoruz yani. O göt yırtmalıdan sonra siz de baya baya ona yaklaşmışsınız gülmede Simo'yla Ejder.
<laughs>
<laughs> Ya sen.
Oğlum Ejder zaten gülüyor ki öyle.
Kanka hiç kimse senin kadar şey yapamaz ya.
Yo, Ejder baya baya
Yok kanka, biz hiçbirimiz götümüzü senin kadar yırtamayız ya.
Öyle bir yırtılma yok.
baya baya Ejder yırtmış. İzleyin videoyu.
<laughs>
<laughs> Yapıyor orada bir de. <laughs>
Senin taklidini ben hayatta yapamam yalnız ha.
Görkem çok iyi yapıyor Selçuk'un taklidini ya.
Aynen. <laughs> Görkem. Zaten Görkem olmadım onu. Görkem
Efendim abi.
ne yapıyorsun?
İyi, sana ne be abi?
FIFA mı oynuyorsun lan sen?
Hı
Belli.
Ultimate mi?
hı. Hı.
Görkem. Allah seni kahretmesin. Elit, elit AK.
Ha, Ejder ne haber lan?
İyiyim senden.
Nasıl, memnun musun orada?
Neydi?
<laughs> Şuradan direkt aşağı atlasam ne olur? Bence bir şey olmaz.
Yani olabilir.
Bir şey olmaz lan, ne olacak?
Yani çok.
Sol.
Oo. Bence 10 numara.
Sağ sağ sağ.
Hatta yok, gerek yok ya
Sağ.
Bir şey olmaz.
şuradan gidelim.
Sağ. Hoş geldin tatlım.
Aa,
Aa, sen ne yapıyorsun, ne var ne yok?
bak be, arabaya bak be.
Kimle? Ha, iyi lan. Simo, Selçuk sana 500 bin yıllık fark atmış lan.
Bu araba o kadar hızlı gitmiyor ki. Motorla gidiyor bu.
Lan dur, nazar değecekti, az daha vuruyordu.
Önemli olan hızlı gitmek değil kardeşim. Kararlı gitmek.
Bu ne lan? Sinematik şeye geçti.
Yuvarlığa basarsan geçer.
Bir süre sonra geçiyor.
Geldik mi? Geldik. Biz geldik. Başlatma beni, gitme. Gitme.
Başlamaz oğlum.
Baş.
Bizi bekliyor, başlamazlar.
Başlamaz ki zaten.
İyi başlamaz.
İzzet al biraz kullan motorumu.
Şimdi silahı Ejder sen geçersin silahına.
İzin veriyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama şey yapma ha, patlatıp patlatıp etme.
Şey arabayla mı çatışacağız?
Yok ya, çok acayip geliyorlar. Bu arada Selçuk sen istersen şeyi kullan. Şu araç var ya. Ben bunu kullanayım. Ejder silahla şey yapsın. İzzet de senin yanına otursun. Şu kaçırmamız gereken aracı sen sür.
Kaçırmamız gereken aracı.
Biz buradan destekte bulunalım sana. Anladın mı?
He, o var değil mi? Evet.
Tabii tabii.
Şimdi kaçırmamız gereken aracı ben süreyim.
Zaten mecburen bunu kullanman lazım. Evet ha. Ben bunu kullanayım. Ejder de silaha yetsin.
Maskeleri takın. Ejder silah geçsin. Şeyde arabanın yanına otursun. Arkasına otursun.
Aynen.
İzzet.
Hatta buna oturabilir ya ölmemesi için.
İzzet geçti silah.
İzzet'in bu zırhlı bir araç.
Tamam buna otursun işte.
Ha, aynen aynen arkaya geçsin.
Tamam basit ya.
Sen onu tek götüreceksin.
Hemen yapacağız bence. Hemen
Hadi binin binin hadi.
Bak içeriden silahla normal ateş edebiliyorsunuz.
yapacağız bence.
Ya İzzet salağa.
Şu
Geçsene silaha.
Geçti mi geri zekalı?
Ha Selçuk'muş, özür dilerim. Nereye gidiyoruz şimdi hadi?
Gitmiyoruz.
ya.
Gitmiyoruz. Abi arabayı düzgün bir yere çeksenize.
Lan gitmiyoruz. Mal.
Arabayı düzgün bir yere çekin. Şuraya bir yere çekin.
Kimse o süren.
Az yukarı çıkın yukarı. Kim kullanıyor arabayı?
Daha çık daha.
Az yukarı gel yukarı.
Daha doğru çıksana, daha doğru. Ha.
Çık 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 biraz daha, tamam.
Tamam yeter.
Tamam, çok oldu.
Ha. Böyle iyi, iyi.
Zırhlı ya bu aracı kullanabiliriz.
Yalnız ben uzak kaldım.
Helikopter geliyor.
Hemen arkası kayaya gidiyor.
Ben arabanın arkasına siper yaptım hacı.
Şu helikopter
Herkes ne yapacağını biliyor değil mi?
Hı hı.
Ben çok bilmiyorum ama neyse.
patladı galiba.
Adamlar tek atıyor bak ona göre.
Şu sürat motoru
Tek kurşunda ölüyorsunuz.
O kaçıracağımız araç. Oha. <laughs> Güzel. Tamam yeter yeter. Fazla şey yapmayın.
Orada biri daha var. Abi şimdi çok dikkat, çok dikkat.
O öldü. Tamam.
Bak direkt ölürsünüz.
Şimdi
ne yapıyoruz?
bir saniye.
Çok dikkat edin.
Şu aracı ben kullanayım.
Yukarı silah biriniz geçin. Ejder ya da İzzet. Ben kullanayım. Selçuk da onu kullansın.
Ben geçeyim bence oraya.
Sen de buna otur. Kim kullanıyor bunu?
Ben geçeyim ben.
Önden mi gideceksin arkadan mı?
Tamam Ejder sen silaha geç şunu.
Hadi.
Sen önden git istersen ya.
Geçtim mesela.
İzzet geçti. Tamam sen de gir. Yalnız oraya oturursan ölürsün. Başka yer yok mu?
Dur. Dur dur.
Normal içeri geç, orada ölürsün ölürsün.
Başka yere otur. İçeri geç lan.
Tamam durdurun arabayı bir dakika.
Abi hadi
Çabuk çabuk çabuk.
Baba çık.
helikopterler geliyor.
Baba biraz yok.
Hadi.
Simo istersen şu helikopterleri bir alalım öyle binelim.
Tamam.
Tamam ben de
Ateşte kim var?
Arkanızda araba
Ha geldi
Ben varım
var.
geldi.
ben.
Sık sen yürü sen yürü.
Araba geldi araba geldi.
Şu sağ arkada arkada.
İzzet arkanda araba var İzzet.
Ona sıkma lan o. <laughs>
Siz keşke önden gitseydiniz ya. Şu helikopterleri almamız lazım.
Tamam. O dur. Bana yol ama arkadan da geliyordu.
Baba araba
Arkadan da geliyorlar. Lan ben oradan bir
Şu
gitti.
tane araba alacaktım ya.
öndekileri al. Şunlar al ağacı şunu.
Baba çık var.
Tamam sıkıntı yok. Biraz yavaş gidiyor.
Biraz Simo biraz sonra inip şu helikopterleri vuralım.
Şurada. Aha hayır, biraz ilerle, şu
Biraz sonra.
Arkada araba var.
ileride Merryweather'lar gelecek. Onları alacağız. Al şurada.
Ben sesten çıkıyorum, davet eder geçerken.
Vur vur. Tamam. Şuna sık. Ha, sık sık. Tamam güzel.
Bence şurada helikopterleri al. Şurada helikopterleri al.
Gel gel. Al. Alsana sağda sağda sağda. Sağda arkada.
Dur
Ha.
Arabayı durdur.
dur dur.
Arabayı durdur Simo.
Ha tamam oğlum bayağı sağlam vuruyor
Durmazsan sıkamam.
Arkadan geliyor İzzet.
ha. Tamam şunu patlat.
Önden de geldi. Önden geldi İzzet.
Ben çarpayım buraya.
Lan hangisine vuracağım?
Vur işte hepsini öldürüyor. Ejder sen de sıkabiliyorsun.
Lan arkadaş.
Tamam ilerle ilerle. Sen ilerle sen ilerle. İlerliyorum.
İzzet adam var bak orada.
Helikopter var sağda. Önde önde.
Yukarıda üstte, yukarıda
Bana
Şunu al şunu al şunu.
üstte.
sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Şunu şunu şunu.
Arabayı durdur Simo.
Önüm dolu.
Bak geri gelme geri gelme.
Oğlum çok fena sıkıyor lan bu.
İlerle sen ilerle sen. Tamam ilerle ilerle.
Dur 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 sakin ol.
Öndeler İzzet.
Devam et.
İleride konvoy var, ileride konvoy var.
Şunları al şunları al.
Barikat var önde.
Ejder sen de sıkabilirsin.
Babacığım helikopter aldı.
Ya böyle
Sıkmıyor oğlum bu. Arkadan geldiler.
arkada var bak. Arkada var. Arkadaki helikopteri al helikopteri.
Helikopter geldi arkadan İzzet.
Arkada. İzzet yukarıda yukarıda. Ay aman. Dur bekle bekle.
Lan o.
Nerede? Ben göremiyorum. Ha, burada burada
Canım azalıyor,
Sol sol.
arkada sağda.
canım azalıyor.
Tamam yapacak bir şey yok.
Lan hadi görmüyorum.
Lan o solda lan.
İzzet saat bak solda ağacın arkasında lan.
Sol sol. Ağacın oğlum ağacın orada lan.
Lan
Ya
Ya İzzet sen bu
görmüyorum.
İzzet.
zekanla, bu kısıtlı zekanla niye geçtin lan bu silahı?
Solda lan sol sol sol.
Oğlum herif amımıza koydu lan, ne kadar körsün ya.
Heh. Oğlum haritaya bir baksanız, haritayı niye kullanmıyorsunuz hiç ya?
Arkanda yerde adam var.
Tamam. Abi haritaya hiç bakmıyorsun ha.
Bu.
Bakmıyorum.
Bak. <laughs>
Selçuk.
Selçuk Selçuk bin lan.
Önünde İzzet.
Şunu, vur şunu vur vur. Heh.
Beklesenize ben şu arabayı alayım.
Yürü yürü yürü.
Dur.
Babası ben de.
Dur dur.
Alma oğlum alma. Bundan inme inme bundan. Lan inme.
İnme kanka, inme, ölürsün, inme.
İnme oğlum ölürsün lan.
Çok güçlüler.
Tamam tamam devam.
Lan lan lan.
Yürü vur şunu vur vur.
Arkanda adam çık.
Tamam.
Simo bence burayı temizleyeceğiz galiba ya.
Zaten bitmek üzere zaten ya. Şunları bir temizleyelim. Tamam hadi gidelim biz temizleyelim İzzet'te dur.
Aynen.
Bekle İzzet.
Baba.
Şu aşağıda biri var bak solda.
Baba kaç kaç kaç. Baba kaç kaç.
Burada mı?
Bak. Ama oğlum o.
Baba cemilesi atlama.
Hani lan nerede?
Bak aşağıda araba geliyor. Ama bunlar bitmez ki Selçuk ya.
Baba denizde atlama.
Ne yapacağız ki? Yol rota çizmiyor bize.
İlerle.
Rota çizmiyor.
Tamam ilerleyelim.
Atla. Baba denizde atlıyor.
Sık sık İzzet. Abi soldan geldi soldan. Sol sol sol.
Aha. Lan az daha o arabayı patlatıyor.
Oğlum bu araba patlat patlat patlat.
Bitmiyor ki, bitmiyor.
Tamam yürüyün yürüyün.
Biter biter. Sol.
Selçuk sen önden yavaş yavaş yürüsene.
Sol sol. Son şu önde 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 İzzet. Heh.
Merivatur'dan kaçın diyor oğlum. Çatışıp milleti öldürün demiyor.
Tamam yol yok ama.
Patlamıyor.
Ha bu zaten ya bitti zaten. Pat şunu da öldür, şunu da öldür.
Öldürürsem öldüreceğim.
Tamam hadi şimdi çık bak gördün mü?
Bak şimdi çıktı.
Baba sana geliyor.
Şimdi çıktı.
Bak güzel.
Hadi bakalım.
Oğlum bu araç da çok iyi oldu lan.
Güzel.
İyi aklınıza geldi ha bu araç.
Ya ben ne bileyim bu kadar zor olacağını. Bayağı zordu ama.
Ulan dün Bahtiyar'la dün bir saat uğraştık burayı ya.
Lan bu şeyi canı yükseltme hangisiydi?
Görevden çok Bahtiyar'la uğraştık.
Şu an yapamazsın arabada. Arabada inince anlatırım. L1'e basıp sol yukarı yön tuşlarıyla falan yapıyorsun. Şimdi değil ama. L1 ya da R1.
Olmuyor zaten.
L1'e basılı tut. L1'e basılı tutuyorsun. Yukarı yön tuşu. Arabada da değilken.
Olmuyor, olmuyor.
Arabada değilken.
Şimdi değil lan arabadan çıkınca diyorum.
Tamam. Tamam, bu ne?
Ya arabayı sürerken yapacağın şeyler kısıtlı zaten İzzet.
Bakayım mı?
Fazla bir şey yapamıyorsun.
Kolay yaptık. <laughs> İbnelik Bahtiyar'daymış.
Hıh. Bahattin ya.
Dedim ya oğlum oynamayı bilmiyor dedim.
C4 atıyor.
Dün FIFA yapıyor. Serbest vuruş kazandık.
C4 atıyor.
Ben neyse bir şey demeyeyim dedim. Baktım vurdu. <laughs> Out'a gitti top.
Dağlara taş.
Ulan ne adam ya.
İçeri mi diyoruz?
Dedim ben Selçuk'a ver diye.
Ha buraya sen gireceksin lan.
Vermedi. Ben de bir şey demedim ya.
Dur ben de kendim girmeye çalışıyorum. Baya önden gibi gelmiş.
Hadi lan. Evet. D nerede biliyor musun şu an?
Geldi geldi.
Hı. Hı?
Hadi bakalım.
Öyle bitti görev bu kadar.
Ben ne etkin rol oynadım ya bu görevde. <laughs>
<laughs>
Ben olmasam bitiremezdiniz.
Abi. Bahtiyar'ın olması yeterli.
Yok, bu araba bizim için önemli olan bu araba ya.
<laughs>
Bahtiyar gidiyor gidiyor bu arabayı vuruyor.
Evet.
Özellikle bomba atıyor, roket atıyor.
<laughs>
Ya o C4 zaten.
C4 atıyor.
Diyor ki patlatmayacağız diyorum. Bak patlamasa.